Sabahın Sultanı Seda Sayan'da bugün. Havvanur ve Murat çiftinin son gelişmesi. Canlı yayına Murat'ın annesi Nuriye Hanım katıldı. Seda Sayan bu durum hakkında ne düşündüğünü Nuriye Hanım'a sordu. Nuriye Hanım, eşyalar burada, bir yere kaybolmadı. Biz kötü insanlar da değiliz, dedi. Havvanur ve Murat için çok çabaladık, çok uğraştık. Neden bu kadar kötülüyor bizi bilmiyorum dedi. Ne istediklerini, ne yapacaklarını sordu Nuriye Hanım. Hala gelin buraya, yuvanızı kurun dedi. Nuriye Hanım, o beni sevmedikten sonra ben neden Havvanur'u seveyim dedi. Nuriye Hanım, beni sevsin istemiyorum, yuvasına sahip çıksın dedi. Nuriye Hanım, ne yaptım sana dedi. Havvanur, seni sevmiyorum dedi. Havvanur, Murat'ın sürekli her kavgada annesini aramasından bıktığını söyledi. Nuriye Hanım, bunların yalan olduğunu ve karşılıklı olduğunu söyledi.